Herkese merhabalar. Bu videoda size Tunceli Dayanışma ve Kültür Vakfı bursundan bahsedeceğim. Başvurular e-posta ya da WhatsApp üzerinden alınıyor. Vakfın e-posta adresi tuncvak et gmail nokta com, WhatsApp numarası ise sıfır beş yüz kırk bir beş yüz altmış iki seksen iki altmış iki. Burslar sadece Tunceli'li öğrencilere veriliyor. İlk defa başvuru yapacak öğrencilerin öğrenci belgesi, ki burada okul kayıt belgesi yeterli değil, aktif öğrenci olarak görünmeniz gerekiyor. Anne veya baba çalışıyorsa E-Devlet'ten alınacak maaş bordrosu, emeklilerse emekli maaş dökümleri, çalışmıyorlarsa çalışmadıklarına dair belge, kimlik fotokopisi, kimliğinizde Tunceli olduğunuz yazmıyorsa E-Devlet nüfus kayıt örneği gerekiyor. E-Devlet'ten alınacak ayrıntılı nüfus kayıt örneği, anne ya da babaya ait kardeşlerin de yer aldığı nüfus kayıt örneği olması gerekiyor. Eğitim katkısı almak isteyen öğrencilerin dikkat etmesi gereken hususları içeren belgedeki gerekli alanların doldurularak imzalanması gerekiyor. Burs miktarı yazan bölümü boş bırakmanız gerekiyor. Vakıftan eğitim katkısı almak istediğinize dair imzalı bir dilekçe ve bilgi formunun da eklenmiş olması gerekiyor. Bir önceki dönem eğitim katkısı yani burs alan öğrencilerin öğrenci belgesi, transkript, anne veya baba çalışıyorsa E-Devlet'ten alınacak maaş bordrosu, emeklilerse emekli maaş dökümleri, çalışmıyorlarsa çalışmadıklarına dair belge, eğitim katkısı almak isteyen öğrencilerin dikkat etmesi gereken hususları içeren belgedeki gerekli alanların doldurularak imzalanması gerekiyor. Burs miktarı yazan bölümü boş bırakıyorsunuz. İletişim adresini, e-mailinizi ve telefon numaranızı yazmanız gerekiyor. Ayrıca vakıftan almış olduğunuz eğitim katkısının devam etmesine dair imzalı dilekçe ve bilgi formunu da eklemeniz gerekiyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dönemi son başvuru tarihi yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç. Gerekli belgelerin eksiksiz bir şekilde yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihi mesai bitiş saatine kadar vakfın tuncvak et gmail nokta com adresine ya da sıfır beş yüz kırk bir beş yüz altmış iki seksen iki altmış iki numarasına WhatsApp üzerinden gönderilmesi gerekiyor. Başvurunuzun kabul edilmesi için belgelerde imza yazan yerleri imzalayıp göndermeniz gerekiyor. Daha detaylı bilgi alabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.